Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yeni bir videoda e, bugün beraberiz. E, Olgu Hanım'la birlikte antrenman yapacağız. Onunla kısa bir süredir birlikte çalışıyoruz. Kendisi avukat, iyi bir öğrenci, iyi bir sporcu. Hareketleri gerçekten çok güzel yapıyor. Şimdi bugün e, birlikte antrenman yapacağız. Bu antrenmanı sizinle paylaşmak istedik. Şimdi bugünkü antrenmandaki hedefimiz e, sırt kaslarımızı güçlendirmek, bacaklarımızı çalışmak, yani bacak bölgesini biraz daha fit hale getirmek, biraz daha inceltmek. Ee, öncelikli hedeflerimiz bunlar. Sonrasında da birkaç tane böyle statik kuvvet e, egzersiziyle çalışmayı bitireceğiz. Şimdi önce bacaklarla başlayalım. Ee, bir iki ısınma hareketi yapalım Olgu. Ondan sonra e, sırasıyla çalışacağımız hareketlere geçelim. Şimdi sen şöyle yap, bacaklarını biraz aç. Birkaç tane şöyle aşağı doğru inip kalkıyoruz. Evet, şimdi biz henüz sabah saati olduğu için böyle biraz kaslarımızı, eklemlerimizi hareketlendirmek istiyoruz. Böyle direkt hareketlere girmek istemiyoruz. Dolayısıyla dinamik şekilde ısınma egzersizleri yapmak e, çok daha yararlı. Şimdi biraz daha büyütelim. Beline kadar gel. Evet. Güzel. Kan dolaşımımız biraz hızlansın. Ve birazdan gireceğimiz egzersizleri iyi ısınırsak çok daha verimli şekilde yapabiliriz. Tamam, yeterli. Şimdi elin belinde. Bak bu şekilde gövde dik bir şekilde sağa ve sola doğru çalışıyorum. Evet. Yumuşak hareketlerle başlıyoruz. Daha sonra e, vakit ilerledikçe daha böyle yoğun hareketlere geçeceğiz. Evet, tamam. Şimdi sırasıyla şöyle dizlerimizi karnımıza doğru çekelim. Tamam, yeterli. Şimdi ayağımızı şu şekilde dışarıya doğru açıyoruz. Çünkü buna benzer hareketler birazdan yapacağız. Evet, tersini yapalım.
Okey, kısa bir ısınma oldu. Şimdi çalışacağımız egzersizler için yerimizi alalım. Evet, şimdi bacak bölgesindeki bacak ve kalçayı çalıştıracağız dedik. Birinci hareketimizi yapacağız. Ee, bu egzersizler aslında yan yana iki makineyi görüyorsunuz. Abdüksiyon ve addüksiyon dediğimiz hareketler. İşte kalçanın e, dışarıya doğru açılması ve tam tersi ağırlığın içeriye doğru bastırılması şeklinde. Hedefimiz bacaklarımızı daha fit ve daha ince hale getirmek. Şimdi bu hareketi uygulayalım. on beş tekrar yapmanı istiyorum. Oldu. Dışa doğru tam olarak aç. Evet, çok güzel. Arkana tam yaslan ve biraz daha, bir tık daha hızlı yap. Evet, tam birleştirme orayı. Güzel, devam. Çok büyük kasılmalar yapmıyoruz. Çok büyük güç uygulayan egzersizler yapmıyoruz. Çünkü hedefimiz neydi? Bacaklarımızı toparlamak, sıkılaştırmak ve henüz e, antrenmanlara yeni başladık sayılır. Dolayısıyla çok daha zorluk seviyesi yüksek hareketleri şimdilik tercih etmiyoruz. Kaç oldu?
Sekiz.
Evet, son beş. Yani gittiğiniz spor merkezinde bu e, cihazlar varsa bunları mutlaka kullanmanızı öneriyorum. Eğer basenlerinizin ve bacaklarınızın biraz daha ince olması için. Şimdi hemen değişelim. Bu da diğer egzersizin tersi. Dikkat ettiyseniz az önceki e, harekette bacaklarımız içte kalıyordu. Şimdi bacaklarımız dışta kalıyor ve iç bacaklarımızı çalıştırıyoruz. Evet. Güzel. Evet. Gayet güzel oluyor. Şimdi ne yaptık? Önce basenlerimizi çalıştırdık. Şimdi bacaklarımızın içini çalıştırdık. Aslında birçok hanımın zaten problem yaşadığı bölgeler bunlar. Buraları hedefleyerek toparlamaya çalışıyoruz. Bunları biz e, antrenman boyunca üçer dörder set şeklinde e, yapıyoruz. İşte on iki on beş tekrar şeklinde arkadaşlar. Ama şimdi size birer set olarak video halinde kısa bir şekilde sizi sıkmamak için gösteriyoruz. Şimdi bir sonraki harekete geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sırada üçüncü hareketimiz var. E, bu cihaz Total Hip Machine diye biliniyor. Yani kalça bölgesini çalıştıran çok etkili bir alet. Şimdi bu cihazda aslında bacağımızın ve kalçamızın tüm kısımlarını çalıştırma imkanımız var. Yani dışını, içini, önünü ve arkasını. Ama biz az önce ne yaptık? İç ve dış bacak çalıştırdık, değil mi? Şimdi bu harekette e, sadece ön bacağımızın ön kısmı, yani quadriceps femoris kası ve arka kısmı, hamstring kasını hedefliyoruz. Şimdi hareketi görelim. Oldu.
Evet, dik duruyoruz. Bacağımız gergin. Aslında bütün kaslarımız gergin ve öne doğru hareketi itiş yaparak gerçekleştiriyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta, bacağımızı geriye alırken çok arkaya açmıyoruz. Yani gevşetmiyoruz. Sürekli güç uygulayarak yapıyoruz. Evet, çok güzel. Hissediyor musun?
Evet.
Evet, ön bölge çok güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi bunları böyle üçer dörder set yaparsak, değil mi? Bir de öyle düşünün. Ne kadar etkili bir antrenman olacaktır.
Yirmi.
Evet, şimdi dönelim, tersini yapalım. Bacağın arkasını çalıştırıyoruz. Burada da yine arkaya açıyoruz, öne çok getirmiyoruz. Evet, bravo. Bravo. Çok güzel bir şekilde uyguluyor. Oldu. Tebrik ederim seni. Her zamanki gibi hareketleri <laughs> güzel yapıyorsun. Yeni başlamasına rağmen aslında biz beş altı derstir çalışıyoruz ama hareketleri, yani formu çok güzel bir formda yapıyor. Yani bir sefer gösteriyorum. Gerçekten güzel bir şekilde uyguluyor. Şimdi e, burayı tamamlayalım. Kaç oldu?
Yirmi.
Süper. E, şimdi tabii burada bir şey eksik kaldı. Hayır, nereye gidiyorsun? Gel buraya. <laughs> Kaçma. Şimdi bir, bir şey eksik kaldı. Ne yaptık? Bir ayağımızın önünü, diğer ayağımızın arkasını çalıştırdık. Şimdi bu cihazda e, aparatın, şu aparatın yönünü değiştirme imkanımız var. Bunu değiştirdiğimiz zaman çalıştırmadığımız bölgeleri çalıştırabiliyoruz. Şimdi e, sol ayağı geriye doğru, daha sonra sağ ayağı da öne doğru çalıştıracağız. Ben şu çıkışı tutayım. <laughs> Sen kaçabilirsin herhalde. <laughs> Evet, güzel. Bravo. Eğer gittiğiniz spor merkezinde bu cihaz yoksa belki pilates lastikleri var ya, direnç bantları, onları kullanarak, ayağınıza bağlayarak, bir yer, bir yerden yardım alarak bu egzersizi gerçekleştirebilirsiniz. Ya da cable crossover aletinde yine bacağa bağlanan aparatlar var. Bu hareketi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama neyse ki bizim salonumuzda bu alet var. Kullanabiliyoruz. Evet, güzel. Yavaş yavaş ısınmaya başladık. Kaç oldu?
On iki.
Tamam, devam.
Okey. Evet, teşekkürler. Şimdi bu egzersizin de uygulanışını tamamladık. Şimdi bir sonraki hareketimize geçiyoruz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bacakta dördüncü hareketteyiz. Şimdi standing calf raise dediğimiz egzersizi birlikte uygulayacağız. Olgu da şimdi ilk defa yapıyor bu hareketi. E, hedeflediğimiz bölge dizin altındaki bu e, bölge, calf kasları dediğimiz. Birçok kişide aslında bu bölüm biraz normalden kalın olabiliyor, değil mi? İşte bu hareket burayı biçimlendirmeye yönelik güzel, etkili bir hareket. Şimdi birlikte görelim nasıl yapılıyor. Evet, dizlerini kaldırdım. Şu aparatı dışarıya doğru açtık. Şimdi hareketi uygulayalım. Evet. Parmak ucunda yükseliyoruz, ağırlığı kaldırıyoruz ve indiğimiz zaman topuklar normal ayak seviyesinden biraz daha aşağı iniyor. Evet, çok güzel. Şimdi bu hareket de güzel bir hareket ama gittiğiniz belki salonda bunu, bu hareket olmayabilir, bu egzersiz, bu cihaz olmayabilir. E, bunu e, başka şekillerde de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Kalflerinizi çalıştırmak için. Örneğin e, elinize iki dumbbell alarak ayakta parmak ucuna yükselebilirsiniz. Ya da bir platformun üzerine, böyle yerden on on beş santim yüksek olan bir yer üzerine yine parmak uçlarında ellerimizde bir ağırlıkla ya da sırtımıza bir bar alarak hareketi e, yapabiliriz arkadaşlar. Yani bu cihazın olması şart değil ama bizde olduğu için birlikte bunu uyguladık. Evet, tamam, değil mi? Tabii, tamamladık.
Hı hı, yirmi oldu.
Tamam, teşekkürler. Şimdi bacak bölgesini tamamlamış olduk. Ne, ne oldu? dört hareket tercih ettik. Biz tabii dediğim gibi az önce henüz başlangıç aşamasında olduğumuz için çok böyle zorluk seviyesi yüksek hareketler ve çok fazla e, çeşitli hareket kullanmadık. Bacağımızı incelten, kalçamızı, bacaklarımızı biçimlendiren birkaç hareketle e, bu kısmı tamamladık. Şimdi antrenmanın ikinci kısmına geçiyoruz. Sırt kaslarımızı çalıştıracağız. İşte duruşumuzu düzeltecek, sırtımızı güçlendirecek, bizi sırt ağrılarından kurtaracak egzersizleri birlikte yapacağız. Şimdi geçebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, sırtta birinci hareketimiz T-bar rowing dediğimiz egzersiz. Geçelim. Oldu. Evet, bu şekilde gergin bir şekilde bacaklar, göğsümüzü yasladık. Barı geniş bir şekilde kavradık. Evet, boşa çıkardık ve yukarıya doğru çekiyoruz. Çekerken böyle kürek kemiklerinin birbirine yaklaştığını hisset. Evet, güzel. on iki tekrar yeterli. Evet. Bravo, güzel oluyor.
Bu egzersiz aslında tüm sırt kaslarımızı çok etkili bir şekilde çalıştıran bir hareket. Siz de antrenman programlarınıza yerleştirebilirsiniz.
On iki.
Hareketin ismi T-bar Row'du. Evet. Hareketi birlikte uyguladık. Bunları yine biz üçer dörder set şeklinde antrenmanda uygulayacağız ama bir set olarak size göstermek istedik. Şimdi bir sonraki hareketimize geçelim. Evet arkadaşlar, sırtta ikinci hareketimiz lat pull down hareketi. Ee, bunu e, uygulayalım birlikte oldu. Sen tutmamız gereken yerlerden kavra. Şimdi bunu biz e, öne doğru yapacağız arkadaşlar. Barı ön tarafa doğru omuz hizasına kadar çekeceğiz. Çekelim. Evet, güzel. Burada dikkat edin. Başınız biraz geride dursun. İndirirken yüzünüzle barı çarptırmayın. Biraz daha dirseklerini açık tut şu şekilde. Evet. Heh. İndirirken çek şimdi. Tamam, bravo. on iki tane yapacağız. Bunu e, ensenize indirerek de uygulayabilirsiniz ama onun için iyi bir ısınma yapın. Çünkü böyle biraz sakatlanma riski olan bir hareket. Ama iyi ısınırsanız ve düzenli antrenmanlar yapıyorsanız zaten sizin için bir risk oluşturmayacaktır. Hem arkaya hem öne rahatlıkla indirebileceğiniz bir şey olabilir. Tamamladın mı on iki?
On iki, evet.
Tamam. Burada bir şeye dikkat edelim. Sanki böyle yaparken e, biraz dirsekler içeride kaldı. Oldu.
Hı hı.
Biraz daha dirsekleri açık tutarak, geniş tutarak aşağıya doğru çekelim. İstersen bir iki tane daha bir görelim. Tam olarak hareket otursun. Evet. Heh, çek şimdi. Evet. Çek aşağıya. Bravo. Güzel. Bak sağ eline göre sol elin biraz daha içeride kalıyor. Biraz yoruldun galiba. Evet, tamam, dur. Tamam, sen bir şey şöyle bir yana geç. Ben tam olarak e, şeyi, seninki de güzel oldu ama ben tekrar teknik olarak göstereyim. Arkadaşlar bakın bu şekilde biraz hafifçe geriye geldim. Öne doğru çekiyorum. Yani dirsekler şöyle önde kalmasın. Tam dirseklerimizin iz düşümü bir yeri göstersin. Evet. Bu şekilde hareketi uyguluyoruz. Teşekkürler. Güzel oldu. Şimdi bir sonraki hareketimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sırttaki üçüncü hareketimiz seated rowing dediğimiz hareket. Sırt kaslarımızı ve bu koltuk altı kanat kaslarımızı çok güzel bir şekilde çalıştıran bir hareket. Üçüncü hareket olarak bunu tercih ettik. Evet oldu. Hareketi uygulayalım. Şimdi birkaç noktaya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Tabanlarımızı güzel bir şekilde omuz genişliğinde buradaki platforma yerleştirdik.
Gövdemizi dik tutuyoruz. Bacaklarımız biraz bükülü ve aparatı karnımıza doğru çekiyoruz. Evet. Şimdi burada biraz öne doğru uzatalım ve çekerken göğsümüzü biraz öne çıkartalım. Yani kürek kemiklerimiz birbirine şöyle biraz yaklaşsın. Burada dikkat edeceğiniz bir nokta da dirseklerinizi dışarıya açmadan hareketi yapın. Olgu güzel yapıyorsun. Tam uzatarak, tam çekerek yapalım. on iki tekrar iyidir. Bravo. Kaç oldu?
Altı.
Evet, devam ediyoruz. Bravo, gayet güzel oldu. Yine bunları üçer dörder set şeklinde biz antrenmanımızda yapıyoruz. Birazdan yapacağız yani. <laughs> Böyle bitmeyecek. <laughs>
Evet.
Tamam, evet. Şimdi sırttaki seated rowing hareketiyle üçüncü egzersizimizi de tamamlamış olduk. Şimdi bir sonraki harekete geçelim. Evet arkadaşlar, sırttaki son hareketimiz bent over dumbbell lateral hareketi. Şimdi üç tane çekiş, farklı açılarda çekiş egzersizi uyguladık. Şimdi bir tane de açış egzersizi uygulayarak farklı bir kasılmayla kaslarımızı aktif etmek istiyoruz. Şimdi hareketi uygulayalım. Evet, bacaklarımız önde. Hafifçe öne eğiliyoruz. Evet. Dumbbell'ı dizlerimizin altından yana doğru, omuz hizasına doğru açıyoruz. Evet, güzel. on tane yeterli. Güzel. Yani kaldırdığın zaman yine kürek kemiklerimiz biraz birbirine yaklaşsın. Burada hissedelim hareketi. Evet. Çok güzel.
On tane oldu.
Tamam. on tane olduysa yeterli. Evet, sırt bölgesini de bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi bir iki tane statik kuvvet hareketi yapacağız. Karnımızı, core bölgemizi, karın çevresini, belimizi güçlendirecek birkaç hareket. Ve bir tane de şöyle fonksiyonel bir egzersiz de şöyle nabzını yukarı çıkaracak bir egzersizle de videomuzu tamamlayalım.
Okey.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik e, core bölgesi çalışmasına. Şimdi plank ve reverse plank hareketini peş peşe yapacağız. E, video için on beşer saniye yapacağız ama biz bunu e, ikişer, üçer dakika, beşer dakika yapıyoruz diyorum ama inanmayın. <laughs> Evet. Başlayalım. Ben senin için on beş saniye tutuyorum. Evet, başladım.
Burada özellikle şuna dikkat edin. Yani bütün gövdeniz yani tek bir hizada, konumda olsun. Yani kalçanız yukarıda ya da aşağıda olmamalı. Bütün kaslarınız gergin gergin bir şekilde beklemelisiniz. Tabii nefesinizi de tutmayın. Evet, on beş saniye oldu. Şimdi reverse plank dediğimiz hareketi yapalım. Bu biraz daha zor. Seni anlıyorum. Zorlanacaksın. Ama on beş saniye yapıyoruz. Eller içeride, evet. Az önce çok güzel yaptın. Topuktayız. Evet, bu da tam tersi. Gördüğünüz gibi başı geriye yatırdım. Kalçayı yukarıda tutuyorum. Bacaklarım gergin. Tabii bu şekilde durmak, e, belli bir süre durmak zor. Ama bu core bölgesini çok etkili şekilde çalıştıran güzel bir hareket. Olmadı mı on beş saniye daha?
Bilmem.
Hadi biraz daha duralım. Son beş saniye. dört, üç, iki, bir. Tamam. Süper. Okey. Dinleniyoruz. Şimdi, e, son olarak bir tane fonksiyonel bir egzersiz yaparak bugünkü antrenmanımızı tamamlayacağız arkadaşlar. Evet, şimdi antrenmanı tamamlıyoruz. Ama nabzımızı yükseltecek bir hareketle yapalım, e, tamamlayalım. Fonksiyonel bir hareket. Squat'tan öne kick yaparak, baş tekme atarak devam edeceğiz. İstersen birlikte ben de sana eşlik edeyim.
Hadi yapalım.
Yapalım. Evet, çöküyoruz. Hop. Sol ayak. Sağ ayak. Haydi. Devam. Şöyle bir kırk beş saniye falan yaparız. Bakayım arkada. Evet. Devam. Bir otuz saniyemiz kaldı. Bravo. Evet. Devam. Süper. Bravo Olgu. İşte bu bizi yoracak. Evet. Son on beş saniye. Sen giderek kadrajın dışına gidiyorsun. <laughs> Kameranın dışına taşıyorsun. Evet. Haydi. Son beş saniye. Oh. Okey. Tamam. Uh. Evet, gördüğün gibi nefesimiz hızlandı. Evet arkadaşlar. Tabii konuşabilirsem böyle bu şekilde. Bugünkü antrenmanımızı tamamladık. Bence güzel bir antrenman oldu. Umarım siz de keyif aldınız. Bu antrenmanı, bu bölgesel çalışmayı programlarınızda siz de uygulayabilirsiniz. Sana da teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel, güzel çalıştın.
Çok sağ olun.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Süper.
Harika. <laughs> O zaman videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.